Elimizdeki en güçlü desteklerden biri olan C vitaminini yıllarca yanlış tanıdık. Şimdi sizi görünmeyeni görmeye, C vitamini dünyasında yeni bir döneme davet ediyorum. C vitamini deyince çoğumuz sadece bir bağışıklık destekçisi olduğunu düşünüyoruz. Oysa bu molekül damarlarımızdan kemiklerimize, beynimizden cildimize kadar onlarca yaşamsal sürecin tam da merkezinde yer alıyor. Ancak önemli bir sorun var. Aldığımız C vitamininin büyük bir kısmını vücudumuz onu kullanmadan dışarı atıyor. Biyoyararlanım belki de bir vitaminin gerçekten işe yarayıp yaramadığını belirleyen en kritik kavram. Vücudumuz ağız yoluyla alınan C vitamininin ancak sınırlı bir kısmını kana geçirebiliyor. Geri kalanı ya emilmiyor ya da çok hızlı bir şekilde vücuttan atılıyor. Bu da ne yazık ki klasik C vitamini takviyelerinde yüksek dozlara rağmen etkisiz sonuçlar alınmasına neden olabiliyor. Çünkü C vitamini aslında suda çözünebilen bir molekül ve bu özelliği nedeniyle hücre zarından geçmesi oldukça zor. Hücre zarı ise yağ bazlı. Yani suyla değil yağ ile daha iyi iletişim kuruyor. Lipozomal sistemler C vitaminini mikroskobik yağ kürecikleri içerisine sararak onu adeta bir koruma kalkanına alıyor. Bu sayede de midede çözünmeden doğrudan bağırsaklara ulaştırıyor. Emilim noktasında daha etkin bir geçiş sağlıyor ve kana geçtikten sonra daha uzun süre kalmasına neden oluyor. Bu teknolojiyle birlikte artık daha düşük dozda çok daha yüksek etki elde etmek mümkün hale geliyor.